Arkadaşlar merhaba. Dün 4 Ekim saat 12'de Bank of America'nın aldığı ve sattığı hisselerle ilgili video yapmıştım. Sonrasında akşam bu video şeyin yani aldığımızda sattığımızda bu hisseler ne kapattı diye ayrıca merak ettim. Onunla ilgili şimdi bir sunum yapıyorum. Önce burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Uyarımızı yapalım. Daha sonrasında devam edelim. Şimdi borsamızda 202 milyarlık işlem hacminin, yani dünkü işlem hacminin 45 milyarı Bank of America'ya ait. %22'lik işlem hacmiyle borsamızda önemli bir etkiye sahip. Girdiği hisseyi çıkarıp çıktığı hisseyi düşürebilecek işlem hacmine sahip. Her gün saat 11.30'da ne alıp sattığını 12'de yayınlamaya çalışacağım. Bunun bilgisini vereyim. Şimdi burada da dünkü işlem hacminde en üstte görüyorsunuz şurada 202 milyarlık işlem olmuş dün ve Bank of America bunun 45 milyarlık kısmıyla işlem yapmış. En başta da Yapı Kredi var. 61 milyar. Şimdi saat 12'de BOFA'nın aldığı 20 hissenin 3'ü tavandaydı. Yine tavan kapattı. 10'u çıktı, 7'si düştü. BOFA'nın sattığı ilk 20 hissenin de biri çıktı, 19'u düştü. Yani dünün yorumu, tabi bu yarın başka bir şey olabilir. Dünün yorumu şu: BOFA alıyorsa araştır, satıyorsa sat oluyor. Şimdi Bank of America'nın işlem hacmine göre 4 Ekim çarşamba saat 12 net alım yaptığı ilk 20 hisse. Bunu bu şekilde yayınlamıştım. Şimdi soldaki sütun sabahki saat 12'deki veri, sağdaki sütun da şurada gördüğünüzde kapanıştaki veri. Şimdi Galatasaray tavandaydı. Yine tavan kapattı. Bimas 0.81'de artı 1.91 kapattı. Migros 1.49'du 2.54 kapattı. Van işte Vakıfbank 3.23'tü 0.59 kapattı ve GIPTA tavandaydı, tavan kapattı. AK 0.48'di 0.61 kapattı. Ak Enerji tavandaydı, tavan kapattı. AKF'ye eksi 5'ti, eksi 8 kapattı. Şimdi bunun size şeyini vereceğim. Maliyet tablosunu vereceğim. Çünkü burada Bank of zarar etmiş durumda değil. BN'i 2.23'ti 1.23 kapattı. Akçansa 0'dı 2.78 kapattı. Yani Akçansa'ya bir yerde alım yapıyor diye girenler 2.78 artıda kapattı burada. Şimdi burada şeyi devam edelim. Şimdi AKF'yi görüyorsunuz. Şimdi AKF'yi burada da Bank of America'nın 1 milyon 80 bin lotluk net alımı var ve maliyeti de 19.70. Yani Bank of America AKF'yi almış ama düştüğü için almış. Yani burada da bu listede bak maliyet tablosunu burada görüyorsunuz. Dünkü veri, akşam kapanış verisi. Burada da tarihler şey olsun diye, veri olsun diye net olarak burada bakın 4.10 diye ayrıca belirttim. Şey olmasın diye, kimse de şüphe kalmasın diye. Geçelim. İhlas.
1.61'miş, 4 kapatmış. Yani İhlas alanlar 2.4 artı pozisyonda. Ford 2.20'ymiş, eksi 0.3 kapatmış. Burada Ford'dan yani Bank of alıyor diye Ford'da yatıranlar zarar etmiş. Albaraka 0.7'ymiş, 6.12 kapatmış. Yani burada da 5.4'lük bir avantaj var. ATKP 1.7'ymiş, 1.33 kapatmış. Penta 1.35'miş, 1.18 kapatmış. Devam edelim. Şimdi Form'un şeyine bakıyoruz. Form'da Bank of'un maliyeti 4.08 yani ve 4.06'dan kapatmış. Yani aslında burada Bank of yani Bank of'un aldığı zaman yani 5 milyon lot almış ama aldığı %61'ini almış. Fakat Bank of'un aldığı zaman da kağıt zaten düşmüş. Yani düşükken almış. O şeydeyken demek ki alım şeyi azdı. Daha sonrasından çok düştüğü zaman o zaman yüklenmiş ve maliyetini düşürmüş. 4.08'e düşürmüş. Yani burada da şimdi şeyi aracı kurum dağılımına bakıp burada anlık şurada veri girdiğimiz zaman burada 5 dakikalık, son 15 dakikalık gibi şeyleri görebiliyoruz. Yani Bank of'un aldığı zaman almak, yani o düştüğü zaman mesela düştüğü zaman da ona göre almak daha mantıklı oluyor. Buradan bu görülüyor. Çünkü maliyeti düşürmüş. Diğerlerinin maliyetini görüyorsunuz 4.14, 4.22, 4.11, 4.28 gibi. Burada en düşük maliyetli 4.08'de Bank of var. Karsan 1.60'mış, 3.60 olmuş. Artı 2'lik avantaj var. İhlas Gayrimenkul 1.95'miş, 2.60 olmuş. Burada da 0.7'lik avantaj var. DGNMO artı 3'müş, 0.75'e düşmüş. Burada zarar var. Şok Market 0.60'mış. Burada 1.10, burada da 0.50'lik bir artış var. Kuzu Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 1.36'ymış, 2.85. Kuzu Gayrimenkul Ortaklığı'nda ben önceki gün video yaparken bunu fark etmiştim. Bank of alıyor diye almıştım. Ve dün de artı 7'den satış yazdım. Tok satıcı hesabıyla satılırsa gitsin dedim ve şeyimiz gitti ve ondan gelir elde ettim. Hisseden çıktım. Çünkü Bank of America al satçı. Yani ben de o anlamda onun aldığı hisseyi uzun vade tutmanın bir şeyi yok diye alıyorum, satıyorum. Burada DGNM'nin şeyini görüyoruz. Bank of'un maliyeti 13.92. Burada da 13.45 kapatmış. Bank of America burada zarar etmiş. Alanlar da zarar etmiş. Ona uyup alanlar da zarar etmiş. Evet. Bank of America'nın işlem hacmine göre 4 Ekim Çarşamba saat 12 net satım yaptığı 2 liste. Bunun listesini solda şeyi göreceğiz. Burada görüldüğü gibi solda saat 12'deki veriyi göreceğiz. Yani 11.30 aslında verisi. Saat 12'de yayınlayabildiğim. Burada da akşam kapanış verisi. Şimdi Halkbank'tan 0.49'muş.
Ve akşam 1.71'i kapatmış. Burada ne oluyor? 2.2'lik avantajımız var. Yani 1.70 eksi 1.7 biz buradayken Bank of America satıyor diye sattığımızda akşamda eksi 1.71'e düşmüş. Ne oluyor? 2.2'lik avantajımız oluyor. Eğer ki elimizde Halkbank varsa. Türk Traktör 0.45'ten 4.05'e düşmüş. Burada da 3.5'luk avantajımız var. Otokar 0.40'mış 1.78'e düşmüş. Burada da 1.3'lük avantajımız var. Şekerbank 1.19 eksideymiş ve 5.37'ye gelmiş. Yani burada da 4.2'lik bir avantajımız var. Sasa 0.08 artıdaymış ve eksi 2.25'e gelmiş. Burada %2.3'lük bir avantajımız var. Geçelim. Naten 0'mış, 4'e düşmüş. Burada 4 puanlık bir artış var. Sayas 1.55'miş, 1.48'e düşmüş. Burada da 3 puanlık bir avantajımız var. Gübre fabrikaları 0.24 artıdaymış, 3.99'a düşmüş. Burada da 4.2'lik bir artış avantajımız var. Enka 2.66'ymış, 3.75'e düşmüş. Burada da 1.1'lik avantajımız var. Koç Holding eksi 1'miş, eksi 1'miş, 0.6 artıya geçmiş. Bir burada şeyin, yani burada alanlar bir yerde zarar etmişler. Bir Koç Holding'de var bu durum. Koç Holding'de maliyetine bakıyoruz. Burada Bank of 151.8'den şeyli maliyetli ve kapandığı değer de 154.70. Yani Bank of sattığı şeyden yine burada kar etmiş. Yani şu burada görüyorsunuz, zararı bir söz konusu değil. Yani sabah aldı da akşam sattığı, demek ki bir önceki günün aldığıyla satış yapmış ve karlı olarak çıkmış hisseden. Şimdi Konya 0.64 artıdaymış, eksi 5 kapatmış. Yani burada satıyor diye çıktığımız zaman ne oluyor? 5.6'lık bir avantaja sahip oluyoruz. Fırat Oto'da eksi 1.68'miş, eksi 2.12, 0.50 avantajımız var. Özkar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda eksi 0.10'muş, 3.66'ya gelmiş. Burada da 3.5'luk, %3.5'luk bir avantajımız var. Pegasus 2.06'ymış, 3.45'e gelmiş. Burada da 1.50'lik avantajımız var. Kontrolmatik artı 1.16'ymış ve 2.75'e gelmiş. Yani topluyoruz. Yaklaşık 3.90'lık bir avantajımız var. Evet, devam edelim. Borusan 0.26'ymış, 2.41'e gelmiş. Burada da 2.2'lik bir avantajımız var. Doğan Holding 0.07 artıdayken 1.69'a gelmiş. Burada da 1.80'lik bir avantajımız var. Alarko Holding 0.8 eksideyken 3.44'e gelmiş. Yani sattı, burada elimizde varken satmışsak ne oluyor? Burada 2.7'lik bir avantaj elde etmiş oluyoruz. Anadolu Isuzu 0.30 iken eksi 2.37'ye gelmiş. Burada da 2.7'lik bir avantajımız var. Odas 1.6 iken eksi 4.23'e gelmiş. Buradaki avantajımız da tam olarak 5.90. Yani %5.90'lık bir avantajımız var. Her saat 12'de, yani 11.30 verilerini saat 12'de yayınlamaya çalışacağım. Hepinize bol kazançlar dilerim.